Taraftakine sıktım, kaçtı, gelmedi. Birini aldım, birini aldım.
Get ready for a deep dive.
Herkese merhaba. Yaşım 48, adım Selim Alıcı. Yaklaşık 4 yılı aşkın süredir Airsoft oynuyorum. Atak adında bir takımımız var. Daha önce bir polis arkadaşımın Facebook'taki görüntülerini görerek başladım bu oyuna. İlk kamera görüntülerini o gördüğümde aradım. Oğlum siz ne yapıyorsunuz dedim. O da bana abi Airsoft diye bir oyun oynuyoruz dediler. Dedim bunu benim de oynamam lazım.
Seni vuramadım mı?
Yok. Tabancalarımız 10 metreye kadar stabil atış yapabiliyor. Bunlara 25 veya 20 gram beyaz boncuklar koyuyoruz. Bu boncuklarla birbirimizi işaretlemek suretiyle bu oyunu oynuyoruz.
Hastane oyunlarımız oluyor, bayrak oyunlarımız oluyor genelde. Yarım saat, bir saat arasında oyunların süreleri değişmekle beraber 5-6 saatlik bir süremiz var burada geçirdiğimiz beraber. Oyuna başlamak isteyenler genelde internet üzerinden bize ulaşıyorlar. Instagram hesabımız var. Facebook'ta da bir hesabımız var. Buradan bize ulaşıp mesaj atabiliyorlar. Biz de arkadaşlarımızı davet ediyoruz oyuna. Ekipmanlarını öncelikle biz sağlıyoruz. Oyunu severlerse, biz de onları beğenirsek eğer oyuna takımımıza davet ediyoruz.
Buradan yardırdım. İki kişi indirdim.
Gördüm.
Abdullah köşede beni vurdu.
Ben Berkay'ı oyaladım orada 2 saat, gördünüz mü?
Anlaşıldı tamam, anlaşıldı tamam. Hazır olduğunuzda sayın başlayalım. Huh. Özlemişiz de seni.
Ortadan yardırınca <laughs> olay bitiyor. Arkadan pis aldım ama.
Normalde orayı alamamız imkansız.
Yoksa.
Solda ben bir şaka yapıyorum, o da gülüyordu zaten.
Normal.
Aynen de böyle çıkıyor, yeniden giriyor.
Oyun başladı, oyun başladı, oyun başladı, oyun başladı, tamam. Aydın, Aydın beni duyuyorsan iki kişiyi düşürdüğünüzde haber verin, sağdan hareketleneyim, tamam.
Anlaşıldı, şu anda bir çıkış yapmıyorlar.
Vuruldum. Bu kapıda bizden adam yok muydu ya?
Nerede?
Bu kapıda bizden adam yok muydu? Berkay'ı açığa çıkarttım. Sadece Berkay kalmıştı. Özgür zaten gidemezdi.
Özgür gidemiyordu. Ben orada sıkıştırdım.
Özgür gidemezdi. Sen sıkıştırdın. Öbür ikisi yaptı. 3 kişiyi kilitledik. Berkay'ı düşürseydik bitmişti.
Şuradan iki kişiyi nasıl aldım ama ya.
<sighs> Oyun hissiyatı çok farklı. Hele ilk sefer, ya şöyle bir şey var bu oyunda. İlk geldiğinizde ya bu oyunu çok seversiniz ya da hiç sevmezsiniz. O boncuk üzerinize geldiğinde tamamen bir gerçeğini yansıtmasa da o anki bir çatışma ortamının içine girmiş oluyorsunuz. Gerçek bir mücadele. Sistematik şöyle zaten. Bizim ana hatlarıyla kurgumuz iki takıma ayrılıyoruz. Bütün kurgu hastane dediğimiz bir düzen üzerine. İki tane hastane belirliyoruz. Bu hastanelere vurulduktan sonra, işaretlendikten sonra geri döndüğünüzde 30'a kadar sayıyorsunuz. Tamamen iyileşip tekrar oyuna dönebiliyorsunuz. Bunun üzerine birçok senaryo kurgulanabiliyor oyun esnasında.
Hem gece oyunlarımız oluyor hem gündüz oyunlarımız oluyor. Gece oyunlarını genelde yaz aylarında yapıyoruz. Ramazan'da da gece oyunları yapıyoruz. Tabii aslında eğlenceli olduğu kadar da tehlikeli bir aktivite. Mutlaka gözlük ve maskenizi takmak zorundasınız. Zaten gözlüksüz sahaya kimseyi almıyoruz. Aynı zamanda kask da takıyoruz. Dummy, yani balistik kaskın dummy'si. Bende de bir gece oyununda hem gözlük hem maske her zaman takarım. Hem de kaskım da var. Gözlükle kask arasında kalan böyle bir parmaklık bir boşluktan yaklaşık 15 metre falan mesafeden tüfekle bir BB yemiştim tam şuraya. Hatta Instagram sayfamızda da vardır. Korkutucu bir görüntüydü. Yani ciddi anlamda da bir kanama oldu ama o kadar da gözüktüğü kadar da acımadı aslında. Ama onu da özellikle o fotoğrafı çekip Instagram'ımıza koymak istedik ki yani bu aktiviteyi yaparken de bu önlemleri alalım. Darbe, o BB oraya gelmeseydi, gözümüze gelseydi hani Allah korusun görme yetisini yitirebilirsiniz ya da dişinize gelse dişinizi kırabilir. O yüzden hani eğlenceli bir oyun ama ciddi alınması gereken bir oyun. Her zaman ekipmanınızın da sağlam ve üzerinizde olması lazım.
İç Anadolu'da, Ankara'da gidebileceğiniz, yapabileceğiniz fazla bir aktiviteniz yoksa gayet güzel aktiviteler. Özellikle işte askerliği seviyorsanız, bu tarz olayları biraz daha seviyorsanız, benimsiyorsanız kişilik olarak onlar için gayet güzel bir fırsat. Hafta içi memursun, gelip burada işte farklı bir tarzda kendine yeni bir görünümle, yeni bir ortamla, yeni bir sosyal aktivite içerisinde bulabiliyorsun. Sağladığı bize faydaları da şöyle şeyler var. Burada hep beraber işte otokontrol Mekanizmamız daha fazla gelişiyor. Birbirimizi takip ediyoruz. Hem zihinsel hem bedensel işte kendimizi daha fazla geliştiriyoruz. Tehdit unsurlarını daha iyi algılayabilecek duruma geliyoruz. Yani burada artık insanlarda kim tehdit, nerede ne var, biraz daha çevresel faktörleri işte değerlendirip etrafa baktığımızda yolda yürürken bile nerede neyin olduğunu daha fazla artık algılayabiliyoruz bir süreden sonra. O yüzden ben tavsiye ederim herkese.
Aşağıdan bildirim yapmışlar, tamam mı? İşte burada hani silahlı milahlı adamlar var diye bize bakmaya gelmiş. Ben gördüm zaten, bir karı koca geçiyordu. Onlar bize böyle ters ters bakarak geçtiler şuradan. Yürüyüş yapıyorlardı.
Başlama serüveni şu şekilde oldu. Bir arkadaşım var. Kendisi de bu takımda, Mustafa. Selam olsun burada. Bir gün dedi Airsoft'a başlayacağım. Dedim biliyorum o konuyu. Ben de hemen silah alıyorum. Silahları aldık. Oyunun daha ne olduğunu bilmeden geldik başladık. İlk birkaç oyun hiçbir şey yapamadık. Kimseye vuramadık. Sürekli vurulduk. Fakat buna rağmen ilerledikçe zevk almaya başladık. İlk başlarda zaten bu tür oyunların zevki olmuyor. Biraz da pişince zevk almaya başlıyorsun. Bu şekilde yeni başlayacak olanlar da silahlarını almadan gelsinler, denesinler bir. İlk oyunlarını ben beğeneceklerini sanmıyorum. Hani bunu bilerek gelsinler. Sonrasında zaten alışacaklardır.
Size daha çok yeni başlayanların hatalarını anlatmak isterim. İlki ekipman. İlk başta herkes havalı durmak ister. Ne kadar şekil olabilirse olur, ne kadar ağırlık katmak isterse katar. Ama gittikçe hani boş boşuna alındığını anlıyorlar. Sonradan hani benim gibi tişörtle oynuyorlar. Ben de öyle bir hata yaptım. Ağır ne kadar varsa alabildiğim kadar aldım. Sonra teker teker sata sata hani boş boşuna uğraşmayın arkadaşlar. O yüzden hafif başlayın. Gereksiz şeyler almayın. Özellikle çantalar falan. Bazıları çantayla falan oynuyor. Çok gereksiz.
Bir gün bundan 2 sene evvel babamın zoruyla geldim oyunlara. Direkt geldiğim an tüfeğimi sağ olsun babam aldı. Ekipmanlarını da ben direkt ilk oyundan onun ekipmanlarını, ya ayıptır söylemesi, çökmüş gibi oldum ama o da gelmemi çok istiyordu zaten. Ya Türkiye'de genelde kimse Airsoft'u pek bilmiyor. Hani sporun varlığından genelde insanların haberi yok ama benim de açıkçası silahlara karşı ya da askerliğe karşı herhangi bir ilgim olmamama rağmen babam çok istedi benim de katılmam ve hiçbir ilgim olmamasına rağmen bu oyunları geldim ve çok eğleniyorum. Yani bu adrenalini başka hiçbir yerde bulamaz kimse kolaylıkla.
Ben bu oyuna neden başladım? Ben kendim hep bir asker olmak istiyordum ama kısmet olmadı. Ve kendimi bu şekilde bu hobiyle tatmin edebiliyorum. Gerçeği kadar olmasa da size bir askeri personel gibi olmanızı hissettiriyor. Sürekli bir çatışma ve birebir gerçekçilik hissediyorsunuz. O mermi gelince böyle insan bir yüreği şey yapıyor. Mermi mesela duvara çarpınca bile sanki gerçek mermi gelmiş gibi hissediyorsunuz.
Heyecan mükemmel bir şey. Hani cidden o anı hissediyorsun, o savaş anını. Oradan kaçayım, buradan kaçayım derken her an karşınıza biri çıkabiliyor. Her an işaretlenebiliyorsunuz. O boncukların hissi, duvarlara çarptığında o çıkan toz mükemmel bir şey.
Silahlara karşı hiç merakım yok ya.
Ben tekrar anlatacağım.
Anlat.
<laughs>
Beğenmedi bak, beğenmedi.
Şöyle Allah bismillahirrahmanirrahim.
Ah, kırdı. Silahı bırak.
Göstereceğim diyeceğim ben. Heh, böyle. Direkt tekte çıkaracağım ben bunu. Tamam. Şuraya basacağım.
BB ne BB kardeş.